Koç erkeği, ikizler kadını anlaşır mı? Çok güzel anlaşırlar. İkizler kadınının hareketli doğasıyla koç erkeğinin öncü yapısı sürtüşmezler. <laughs> Uyum vardır kesinlikle. Koç erkeğini ikizler kadını cezbeder. Koç erkeği ikizler kadınında bir farklılık görür. Kıpır kıpır hareketli yapısıyla ikizler kadını koç erkeğini coşturacaktır, harekete geçirecektir. Biri hava elementidir, biri ateş elementidir. Dolayısıyla ikizlerin o hava enerjisiyle ateş elementi olan koç erkeği daha bir coşacaktır, daha bir yoğun aşk yaşayacaktır. Çok bağlanacaktır, çok sevecektir ikizler kadını koç erkeği. Aynı şekilde ikizler kadını da koç erkeğinden çok etkilenecektir. Onun öncü, atak, girişken yapısı ikizlerin gerçekten çok ilgisini çekecektir. Meraklı ikizler bu erkeği keşfetmek için inanılmaz heyecan duyacaktır. Son derece dışarıda çok mutlu olurlar. Evde de çok mutlu olurlar. Cinsel olarak da çok güzel anlaşırlar. Çok enerjik bir ilişki olacaktır ikisinin arasındaki. İkizler gezmekten, keşfetmekten, iletişimden hoşlanır. Koç erkeği biraz daha seyahatlerden, keşfetmekten, dışarıda olmaktan hoşlanır. İkizlerin o heyecan kısmını kesinlikle ikizlere o heyecanı verecektir koç erkeği. İkizler çünkü merak etmek ister, keşfetmek ister, anlamak ister. Çok böyle ortada olan bir şeyden ikizler sıkılabilir. Çünkü koçtaki o enerji ikizlerin kesinlikle ilgisini çeker. Birbirlerine çekilirler. Çok uyumlu bir ilişki.